Haberin Olsun kanalından hepinize merhabalar. Videomuza başlamadan önce kanalımıza abone olup beğeni atmayı unutmayın. Resmi adıyla Suudi Arabistan Krallığı olarak kayıtlarda geçen ülke, Arap Yarımadası'nın en büyük ülkesi konumundadır. Kuzeybatısında Ürdün, kuzeyinde Irak, batısında Kızıldeniz, doğusunda Kuveyt, Katar, Birleşik Arap Emirlikleri, Bahreyn vardır. Ülke güneyinde ise Yemen ve Umman ülkeleriyle komşudur. Krallıkla yönetilen ülke yönetimi en katı haliyle şeriat kurallarını benimsemektedir. Ülkeye giriş kuralları da aynı şekilde oldukça katıdır. Kadın bir bireyin yanında ailesinden bir erkek olmadan ülkeye giriş yapabilmesi mümkün değildir. Bir kadının başı dahil, vücudunun hiçbir yerinin görünmeyecek şekilde örtünmüş olması gerekir. Havaların sıcak olması baş neden olmak üzere, ülkede sosyal yaşantı genelde akşam saatlerine doğru başlamaktadır. Sokak mağazaları öğle vakitleri kapalı olurken, alışveriş merkezleri gece on bire kadar açıktır. Suudi Arabistan, İslamiyet'in doğduğu topraklardır ve İslam dininin iki kutsal şehri Mekke ve Medine'de sınırları içinde bulunur. İslam dininin doğduğu yer olarak bilinen Suudi Arabistan, yine İslam'ın en önemli iki şehri olan Mekke ve Medine şehirlerini içinde bulundurur. Başkent Riyad, Cidde, Eddamam ve Taif diğer önemli şehirleridir. Arap Yarımadası'nın büyük bir bölümünü kaplayan Suudi Arabistan, Orta Doğu'nun yüzölçümü bakımından en büyük ülkesidir. Ülkenin batısında Kızıldeniz, doğusunda Bahreyn, Katar, Birleşik Arap Emirlikleri, Umman ve Basra Körfezi vardır. Güneyinde ise Yemen yer almaktadır. Suudi Arabistan'a gitmenin en kolay yolu hava yoludur. Türkiye'nin çeşitli şehirlerden hemen hemen her gün aktarmalı veya aktarmasız uçuşlar bulmak mümkündür. Aktarmalı olarak ise uluslararası havayolu şirketlerinin uçuşlarını takip edebilirsiniz. Turistik amaçla ülkeye gidecek kişilerin seyahatlerini kış aylarında gerçekleştirmeleri önerilir. Zira yaz aylarında sıcaklık elli dereceye kadar çıkar ve bu durum seyahatin fazla bunaltıcı ve yorucu geçmesine sebep olabilir. Kış aylarında ise en düşük sıcaklık yirmi bir derecedir. Bu sebepten kış ayları daha ferah ve hava şartları bakımından daha rahat bir gezi vaat etmektedir. Arap Yarımadası'nın büyük bir bölümünü kaplayan Suudi Arabistan genel itibariyle çöl iklimine sahiptir. Yağmurun çok az yağdığı bu ülkede soğuk hava tabirini duyabilmek pek mümkün değildir. Ancak ülkedeki nem oranının düşük olması yüksek sıcaklıkları bir nebze çekilebilir hale getirmektedir. Suudi Arabistan dünyanın en önemli petrol ekonomisine sahiptir. Bugün elinde tuttuğu rezervler ile en az doksan yıl daha bu petrol gelirini sürdüreceği tahmin edilmektedir. Ham petrol ve petrol ürünleri devlet gelirlerinin yüzde doksandan çoğunu oluşturmaktadır. Suudi Arabistan'da halkın yüzde doksan dokuzu Müslümandır. Geri kalan yüzde birlik kısım ise Doğu dinlerine mensuptur.
Müslümanlar da kendi aralarında Sünni, Hanbeli ve Şii olarak ayrılmaktadır. Çoğunluk ise Sünni ve Hanbelidir. Şii olanlar daha azınlıktadır. Ülkede hukuk sistemi olarak şeriat esas alınmaktadır ve ülke buna göre yönetilmektedir. Suudi Arabistan'da özellikle kadınlar için sosyal yaşamdan bahsetmek biraz zordur. Erkekler dini kuralları çiğnemedikleri sürece istedikleri her şeyi yapabilirken, dini kuralların dışında yönetimin koyduğu kurallara uymak zorunda olan kadınlar için işler daha zordur. Ülkede kadın hakları yok denecek kadar azdır. Kadınlar örtülü olmak zorundadır. Üniversite mezunu olan kadınların sayısı oldukça fazla olmasına rağmen profesyonel hayatta kadınlara ayrılan istihdam alanı çok azdır. Ülkede kadınların evlerinde ailesine ve kocasına bakmakla yükümlü olduğuna inanılır. Son dönemlerde biraz olsun liberalleşen yönetim sisteminde sadece kadınların satış yaptığı mağazalara kadın alıcıların tek başlarına girmelerine izin verilmiştir. Ancak yine de kadınlar için dışarıda dolaşmak yanlarında eşleri ya da babaları varsa güvenli sayılmaktadır. Şehirlerde hayat genelde akşama doğru hareketlenmeye başlar. Güneş batıp sıcak kendini çektiği zaman halk alışveriş mağazaları ve restoranlara dolar. Arabistan mutfağının Türk kültürüne ait mutfak anlayışıyla benzerlik gösterdiği söylenebilir. Ancak kullanılan yağ ve baharat miktarının yanı sıra farklı pişirme teknikleri de düşünülürse yemekler aynı lezzeti vermeyebilir. Arapların çatal, kaşık kullanma kültürünün gelişmediği bilinmektedir. Halk, ortaya konulan yemek tepsisinden elleriyle yemek yemektedir. Yemeklerinde genelde deve eti tercih eden Arap halkı, pilav, tavuk, kuru üzüm ve çeşitli baharatlarla mutfaklarındaki tatları çeşitlendirir. Safran pirinci üzerine oturtulan kuzu tandır yemeği olan kapsah buraya gitmişken tatmanız gereken lezzetlerden biridir. Kapsah, tercihe göre tavuk, dana veya deve etiyle de yapılır. Hac mevsiminde Suudi Arabistan'da fiyatlar iki katına çıkar. Bu yüzden bu dönemde buralardan alışveriş yapmak çok fazla fayda sağlamaz. Geziniz Mekke ve Medine çevresinde ise dönerken hurma, tesbih, seccade takımları gibi dini sembolleri olan hediyeler alabilirsiniz. Cidde başta olmak üzere Riyad gibi lüks şehirlerden de normal dönemlerde alışveriş yapmak Türkiye şartlarına göre biraz daha pahalı olabilir. T L ile S A R arasında büyük bir kur farkı olmasa da bu şehirlerin genel ortamı Türkiye'ye göre daha pahalıdır. Yine de büyük markaların mağazalarında uygun fiyatlı ürünlerle karşılaşmak mümkündür. Suudi Arabistan'dan getirilenler arasında en yaygını elektronik eşyalardır. Suudi Arabistan'ın tarihi ve kültürel zenginliğini yansıtan çeşitli el sanatları eserlerinin sergilendiği, yerel dans gösterilerinin yapıldığı, çeşitli konularda sempozyum ve seminerlerin düzenlendiği Geleneksel Kültür ve Miras Festivali, Cenadriye her yıl farklı ülkelerin katılımıyla gerçekleştirilir. Her yıl Şubat ayında düzenlenen festival on gün süreyle devam eder. İslam dininin doğduğu topraklara sahip olan Suudi Arabistan'ın tarihi Hazreti Muhammed'in peygamber olmasıyla başlamıştır.
Daha sonraları Emeviler ve Abbasiler dönemleriyle devam etmiş ve hilafeti savunan bir devlet anlayışıyla yönetilmiştir. bin beş yüz on yedide Yavuz Sultan Selim'in Memlüklerin saltanatına son vermesiyle birlikte hilafet Osmanlı Devleti'ne geçmiştir. Birinci Dünya Savaşı'nın Osmanlı Devleti aleyhine sonuçlanmasıyla birlikte bin dokuz yüz yirmi bir yılında Taif, Mekke, Medine, Cidde ve Hil şehirleri İbn Suud yönetimi altına girmiştir. bin dokuz yüz yirmi yedi yılında İbn Suud yönetimi ve İngilizler arasında yapılan bir anlaşmayla Necd ve Hicaz Krallığı devlet konumuna yükselmiştir. bin dokuz yüz otuz iki yılında da krallığın ismi Suudi Arabistan Krallığı olarak değiştirilmiştir. Ülkenin şu an başta olan kralı ise iki bin on beş yılında başa geçen Salman bin Abdülaziz'dir.